Bu arada bir sıcak gelişmeden daha söz ediyor arkadaşlarım, onu da hemen paylaşayım. Oyuncu Serenay Sarıkaya Çağlayan Adliyesi'nde sizin de merak ettiğiniz aşkları gerçek mi değil mi sorusu cevabını bulur mu bilemem ama
Yakından takip etti. O beni çok ilgilendiriyor.
Bütün ülkeyi.
kendisi evet nasıl?
Bütün ülkeyi ilgilendiriyor.
Bütün ülke ilgilendiriyor. Çağlayan'da ki İstanbul Adalet Sarayı'na geldi. Ayşe Barım hakkında başlatılan soruşturma kapsamında tanık olarak ifade verecek. Bu da karma karışık bir hikaye. Fakat benim takip edebildiğim kadarıyla, yani bu gündem yoğunluğu içerisinde görebildiğim kadarıyla, dün biraz siz de bahsetmiştiniz şöyle ucundan, biz başka konular konuşuyorduk ama şu Aziz İhsan Aktaş ve onun şirketi, biliyorsunuz şey deniliyor ya, çete lideri. Şimdi çökme operasyonlarının nasıl kendini her yerde, her alanda, her sektörde gösterdiğini, Ayşe Barım'la ilgili hikayenin de böyle bu dizi sektörü aktörleri arasındaki husumetten, anlaşmazlıktan değil, çok daha büyük boyutta bir şey olduğundan bahsediliyor ve TRT'nin tabii platformuyla ilişkilendiriliyor.
Sisteme çökmeye.
Yani Ayşe Barım ve onun şirketine bağlı oyuncuların bu platformda oynaması, yer alması isteniyor ama bir şekilde bu Ayşe Barım tarafından kabul görmüyor ya da engelleniyor, önü kesiliyor. Sonuçta oradaki o gelişmelerin Ayşe Barım'a böyle bir soruşturma olarak döndüğü, yani kısaca cezalandırıldığından söz ediliyor. Bilmiyorum yani şey bu, iddia bu.
Çökme işi işte.
Şu an bak, şu an burası komple kapalı bir şekilde, farkında mısınız?
Emre, şu bariyeri çeksene oraya.
Çek abi bariyeri, gel.
Tamam ama bak, vatandaş girişini kapatıyorum. Bir şey yapamam. Burayı açmam lazım. Bakın bunu çekmem lazım.
Arkadaşlar yolumuzu açabilir misiniz buraya?
Biraz daha geniş çalışsak konuşmuyor. Çıkışta.
Tamam, yeter. Teşekkürler.
Çektikçe bize çekmek zorundayız.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Taraftan mı Serenay Hanım? Pardon.